Herkese merhaba. Ee, hatırlayanlarınız olacaktır apartmanı, beni. Bundan yaklaşık sekiz ay kadar önce burada bir video çekmiştim ve kendimize ait tahsisli otoparklarda iki yüz yirmi volt prizler üzerinden saatte üç kilowatt elektrik alacak şekilde arabalarımızı şarj etmenin e, artık hoş görülmesi gerektiğini, Türkiye'nin buna hazır olduğunu söylemiştim. E, bunun ardından bir e, genelge yayınlandı ve kişilerin kendilerine ait tahsisli otoparklarında tapularında kayıtlıysa eğer, elektrik tesisatlarında bir değişiklik yapmadan iki yüz yirmi volt priz bağlayarak arabalarını şarj edebilmelerinin önünde bir engel olmadığı yorumu getirildi. Akabinde birçok insan kendine, kendine ait tahsisli otoparka priz ya da wallbox çekmek suretiyle şarj almaya başladı. Ben de kendi yönetimimle görüştüm. üç yüz doksan daireli oturduğum sitede kendileri de anlayışla karşıladılar ve e, kat maliklerinden belli bir ücret alarak kablo çektiler. Kabloyu birazdan göstereceğim. Bunun sonucunda daha henüz aktifleşmedi sistemimiz ama kendimize ait elektrik sayaçlarından yine kendimize tahsisli otoparklara iki yüz yirmi volt prizlerimiz çekilmiş durumda. Bunun onayı da bu ay sonuna kadar alınacak, proje onayı ve resmi bir şekilde araçlarımızı kendimize ait otoparklardan şarj edebileceğiz. Detayları kameranın öbür tarafını çevirip birazdan videoya ekleyip göstereceğim. Kendi apartmanımın elektrik dairesinden örnek vermek için yaklaşıyorum. Burası bizim A bloğumuzun elektrik dairesi. Buradan bir çıkışımız vardı. Zaten kablo tesisatları normalde de buradan yürüyordu. Bu kanadın dört kanattan oluşuyor. Bu kanadın elektrik tesisatını buradan verdiler. Bu tavanın içinden yürüdü. Bakın burada bu daireye ait bir kablo tesisatı var. Bunun ucuna priz bağlanacak. Bağlanmış halini videonun sonunda çektim. üç çarpı iki buçuk kablo bu. Yani üç kilowatt çok rahat bir şekilde şarj alabileceğiz bu kabloyla. Peki bu neye yarayacak? Bilmeyenler için göstereceğim. Bu da benim otoparkım. Benim kablom da burada. Şimdi efendim benim daha önceden kendim kendi imkanlarımla çektiğim bir iki yüz yirmi volt priz vardı. üç iki buçuk kablolamayla gene aynı şekilde burada gördüğünüz üzere arabamı şarj ediyorum ben buradan. Yaklaşık üç kilowatt alıyorum. Onu da göstereceğim şimdi saatte. Sabah sekiz, gece sekizden sabah sekize on iki saatte otuz altı kilowatt şarj alabiliyorum. Şöyle göstereyim. Saatte üç kilowatt, on üç amper, iki yüz otuz voltla saatte üç kilowatt alıyor. Ee, yüzde, yüzde mi? Yüzde doksana ayarlıydı aracım. on sekiz saat diyor ama ben zaten on iki saat şarj ediyorum. otuz altı kilowatt'ta yaklaşık olarak on iki saatte alınıyor. Tabii otuz altı kilowatt'ın yüzde onu kadar ısıl kayıp olur elektrikli araçlarda, kablo tesisatında otuz üç kilowatt kadar bir şarj almış olacağım. Bu da benim arabam için yaklaşık yüzde elli gibi bir değerdir. yüzde elli ile de iki yüz elli kilometre gider. Yani şunu demeye çalışıyorum. Ortalama bir elektrikli araç on iki saat ev tipi prizden şarj olarak iki yüz ila iki yüz elli kilometre gideceği menzili çok rahat bir şekilde alır. Sonunda istediğimiz oldu. Gönlümüze göre oldu. Darısı inşallah yönetimleriyle anlaşıp benzeri uygulamaları yaptıracak insanların başına diyorum. Zaten bu videoyu da örnek olsun diye çekiyorum. Afyon'dan selamlar, saygılar. Evet, apartmanda her daireye, tahsisli park yerine bir tane priz iki yüz yirmi çekildi. Buna ilaveten de yirmi beş amper görüyorsunuz sigorta çekildi. yirmi beş çarpı iki yüz yirmi. Bu priz gerçi kaç amper görebiliyor muyuz? yirmi mi? on altı amper priz var. Şöyle baktığımızda ip gibi gidiyor. İyi akşamlar. Çekildi dairelere, karşı duvarlara, her tahsisli otoparka birer priz çekildi. Benim dairemin olduğu otoparkın sadece kablolaması yapıldı. Kablolar buradan yürüyor. Herkesin kendi sayacına yürüyor. Bu arada onu da söyleyeyim. Herkesin kendi sayacına, kendine ait tahsisli otoparkına geldi. Tekrar düşün, kusura bakmayın. Sonunda oldu. Şükürler olsun. Ee, yönetimimiz çok anlayışlıydı. Özellikle zaten yönetmelik değiştikten sonra e, bunun önünde durulmayacağını kendileri de biliyorlardı. Bu şekilde üç iki buçuk kabloyla, üç çarpı iki buçuk kabloyla on altı amper çarpı iki yüz yirmi üç buçuk kilowatt alacak şekilde o şeyi yaptılar. Bir daha geniş açıyla alayım. Bir saniye. Şöyle. Elektrik odamız karşıda. Bu apartmanın şu solda. Beyaz arabanın olduğu alandan giriliyor. üç yüz doksan daire var ve üç yüz doksan daireye ait üç yüz doksan tane otoparka da çekildi.